Canlarım hoş geldiniz. Psikolojinin temel süreçleriyle ilgili testleri çözmeye devam ediyoruz. Şimdi neredeyiz hocam? Dördüncü testteyiz. Hadi bakalım. Dördüncü testimizin ilk sorusu güdü ve güdü türleriyle ilgili bir soru. Bakalım bize ne sormuş? Demiş ki bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Öncelikle ulaşılamazın altını çizelim. Ve parçaya bakalım. Diyor ki güdülenme organizmanın bir eksiklik hissetmesiyle başlar. Bu eksiklikten doğan gerilim davranışı başlatır. Birey ihtiyacı karşıladığında ne olur? Rahatlama yaşar. Yani güdülenmek için ne olması lazım? Bir ihtiyacın olması lazım. Organizmada bir eksikliğin olması lazım. Bu eksikliği giderdiğimizde ne yaparız? Hepimiz hocam rahatlarız. İşte açtık, yedik hocam, rahatladık. Susuzduk, gerilim vardı, su arıyorduk, suyu bulduk, rahatladık gibi. Ve diyor ki açlık, susuzluk, cinsellik gibi fizyolojik güdüler doğuştan gelir ve tüm insanlarda ortak olarak görülür. Ancak bu tür güdülerin tatmin biçimi kültürden kültüre farklılaşabilir. Örneğin açlık duygusu evrensel bir güdü olsa da onu giderme yolları bakın kültürel normlara göre çeşitlenebilir, farklılaşabilir. Buna karşılık başka bir güdü de varmış. Bu güdü de sosyal güdü. O da başarma, takdir etme, ait olmayla ilgilidir. Bu da bireyin yaşantısına, çevresine ve değer sistemine göre şekillenir hocam. İki güdüden bahsediyoruz. Biri fizyolojik güdü, diğeri sosyal güdüdür. Fizyolojik güdüler evrenseldir ama doyurulma biçimleri farklı olabilir. Sosyal güdüler ise yaşamın sonrasında elde edilir. İşte ait olma, başarı, takdir edilme gibi durumlardır. Şimdi bakalım, güdülerin kaynakları farklı olsa da tamam, işte bazıları açlık olabilir, bazıları susuzluk olur, bazıları işte bir sınavı kazanmak olabilir mesela. Ama davranış etkileri benzer olabilir mi? Yani gerilim doğurabilirler mi? Evet, gerçekten gerilim, stres doğurabilirler. Bizde bir eksiklik yaratabilirler. Olur, tamam. Bunu eledik. Peki aynı fizyolojik ihtiyaç farklı toplumsal yapılarda, farklı kültürlerde farklı bir şekilde doyurulabilir mi? Evet hocam, bakın gösteriyoruz. Giderme yolları farklı olabilir. Peki güdülerin bazıları birey doğmadan önce mevcuttur, yani doğuştandır. Bazıları da daha sonradan öğrenilir. Yani fizyolojik ve sosyal güdüden mi bahsediyor? Evet hocam. Her sosyal güdü en temelde biyolojik bir ihtiyacın kültürel yansıması mıdır? Başarının, takdir edilmenin kendisinin temelinde biyolojik bir ihtiyaç mı var? Hayır hocam, yanlış olmuş. Peki organizma ihtiyaç duyduğu bir nesne ya da duruma ulaşınca ne yapar? Rahatlama yaşar hocam. Nerede hocam? Yerini de gösterin. Aha da gösterelim. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. İkinci sorumuza hemen bakalım. Büyütelim. İçsel güdülenme ile ilgili bir soru görüyor muyuz? Evet. 2025 yılına da bir gönderme yapabilir miyiz değerli arkadaşım? AYT'ye evet, çünkü burada sorulmuştu. Biz de burada sorduk hocam. Bu açıklamaya göre içsel güdülenme ile ilgili aşağıdaki örneklerden hangisi verilemez hocam? İçsel güdülenme içimizden gelecek hocam.
Yani ben seni takdir edeyim diye, sana puan vereyim diye ya da seni alkışlatayım diye yapmazsın hocam. Çevren seni övsün diye yapmazsın. Kendi içinden gelecek hocam. Bakalım şimdi. Resim yapmaktan hoşlanan bir çocuk boş zamanlarında babası annesi demeksin, kimse demeksin gidiyor kendi kendine resim yapıyor. İçinden geliyor hocam. İçsel güdülenme. Satranç oynamayı seven bir öğrencinin yeni stratejiler öğrenmek, daha iyi olmak için sürekli pratik yapması, bir şeyler öğrenmesi içseldir hocam. Bir sporcunun yarışmada dereceye girmek ve burs kazanmak amacıyla antrenman yapıyor. İçinden mi geliyor? Hayır. Amacı burs kazanmak, amacı dereceye girmek, dışsal bir güdülenme var hocam. Yani aman benim içimden geliyor, ben işte bursu kazanırım. Hayır. Bir dışsal ödül kazanmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu dışsaldır hocam. Peki tarih konularına ilgili olan birisinin ders dışında belgesel izliyor. Hoşuna gidiyor. Kimse dediği için değil, o istediği için yapıyor. İçsel güdülenme. Peki kodlama öğrenmeye meraklı bir gencin yeni program dillerini deniyor, onları öğreniyor, kendi bu alanda yetiştiriyor. İçsel mi? İçsel hocam. Kimse yönlendirmemiş, kimse zorlamamış, kendisi yapmış. Şimdi geldim üçüncü soruya. Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisi var. Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisinde değerli arkadaşım şöyle 7 tane farklı basamak görüyoruz. En altta değerli arkadaşım şu var. Fizyolojik ihtiyaçlar var. Açlık, susuzluk gibi. Daha sonra işte güvenlik, ait olma. Ondan sonra değerli arkadaşım bilme. Sonra sanatsal estetik düzey var. En sonda kendini gerçekleştirme var. Şimdi bakalım hangisi en temeldir, hangisi en üst düzeydir? Kazım yüksek maaşı reddediyor. Güvenli ve huzurlu bir işi tercih ediyor. Güveni tercih ediyor. O halde buna 2 diyebilirim. Ebrar yalnızlık hissini azaltmak için kitap kulübünü kuruyor ve sosyal çevre ediyor. Ait olma durumu var. Buna da 3 diyebilirim. Sude gelirini çevre projelerine ayırıyor. Topluma katkı sağlayarak tatmin oluyor. Bak şimdi geliri var. Kendini gerçekleştirmiş bu kişi ve topluma, insanlığa katkıda bulunuyor. Ne yapıyor? Değerli arkadaşım bu anlamda bağışta bulunuyor. Çevre projelerine değerli arkadaşım önem gösteriyor. Dolayısıyla en son aşama diyelim 7 diyelim. Peki şöyle bakalım. O halde sırasıyla yazmamız lazım. Kazım, Ebrar ve Sude. Hiç bizi uğraştırmadın. Tamam. <laughs> A şıkkı doğru. Geçelim değerli arkadaşım dördüncü sorumuza. 4 soru şöyle ekrana taşıdık. Diyor ki bu parçada Mehmet'in yaşadıkları aşağıdakilerden hangisinin duygularla ilgili temel işlevine örnek oluşturur? Değerli arkadaşım duyguların işlevleriyle ilgili daha önce ÖSYM'de soru çıktı, AYT'de soru soruldu. Bunu söyleyerek parçama bakmak istiyorum. Üniversitede son sınıf öğrencisi Mehmet yıl sonu projesi teslimine günler kala hem zaman baskısı altında kalır hem de grup arkadaşlarının yeterince katkı sunmaması nedeniyle öfke, kaygı, çaresizlik duygularını bir arada yaşar. Duygularımızı gösterdik.
Önceleri bu duyguları bastırarak sadece akademik hedefe odaklanmaya çalışır. Ancak zamanla sabahları uyanmakta zorlanır, iştahı azalır, dikkatini toplamakta güçlük çeker. Danışmanıyla yaptığı görüşmede sürekli bastırdığı duygularını biriktirdiği ve kendisini hem zihinsel hem de bedensel olarak yorduğunu fark ediyor. Bu farkındalıkla ne yapacak Mehmet? Öfkesini yapıcı yollarla ifade etmeyi, kaygı düzeyini azaltacak gevşeme tekniklerini uyguluyor. Artık onları bastırmak yerine onları uygun bir ölçüde denetlemeyi ve istenilen düzeye azaltmayı değerli arkadaşım planlıyor. Bunun için gevşeme teknikleri uyguluyor. Yapıcı yollarla değerli arkadaşım kaygılarını ifade ediyor. Öfkeyle, saldırganlıkla değil, uygun bir şekilde ifade etme yollarını öğreniyor. Şimdi bakalım, duyguların sadece dışa vurulduğunun anlaşıldığı bizim burada arayacağımız işlem midir? Hayır. Duyguların davranışı düzenleyici ve yönlendirici etkisi var mıdır? Vardır hocam. Bakın, eğer doğru bir şekilde yönlendirmezseniz öfke, saldırganlık, kendine zarar verme olabilir. Ya da bunları ifade etmezseniz kendi kendinize zarar verir. İştahınız kapanır, dikkatinizi toparlayamazsınız vesaire vesaire. Ne yapacağız? Biz davranışı düzenlendireceğiz. Yani yapıcı yollarla kendimizi ifade edeceğiz. Biz duygularımızı kontrol altına alacağız. Ama kontrol altına almak bastırmak değil. Kontrol altına almayıp da direkt ifade etmek de değil. Ortası, ölçüsünü bulacağız. Yani yapıcı yollarla ifade edeceğiz. Buna ulaşabiliriz. Yoğun duyguları bastırdığında bireyin uyum düzeni artar mı? Hayır, azalır. Duyguların her zaman rasyonel kararlarla, her zaman duygular akılla çelişir diye bir şeye ulaşabilir miyiz? Hayır. Peki duyguların bireyler arası etkileşimi kolaylaştırdığından bahsedebilir miyiz? Burada gördüğümüz kadarıyla sorun yaratıyor. Her zaman da kolaylaştırmıyor. Gelelim 5. soruya. 5. sorumuzda bir parça verilmiş ve bu parçanın yola çıkıldığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım, bilincin işleyişi çok katmanlıdır. Birey bilinç düzeyinde yalnızca belli içsel ve dışsal uyarıcılara dikkat ederken geri kalan birçok uyaranı fark etmeden kendi kendine işlenir diyor. Örneğin aynı anda televizyon izlerken ve yemek yiyen bir kişinin dikkat odağı televizyonun sesiyken yediği yemeğin tadı bilincin dikkatinin dışında kalabilir. Ancak bu tat bilinç dışında tamamen itilmemiştir, gerektiğinde hatırlanabilir. Ayrıca bireyin dikkatli biçimde araba kullandığı bir anda hem kendine hem de çevresine odaklandığı bir bilinçlik düzeyi yaşanırken aynı kişi arka koltukta otururken gevşek uyanıklık halindedir. Yine de uyanıktır ve çevresinin genel farkındalığı içerisindedir. Bu bağlamda bilinç durumları siyah beyaz gibi kesin çizgilerle bakın birbirinden ayrılmamaktadır. Aksine süreklilik şeklinde çeşitlilik ve katmanlık göstermektedir. Şimdi bakalım. Bilinç organizmanın seçici dikkat yoluyla bazı uyaranlara öncelik vermesini sağlar mı? Evet. <clears throat> Mesela Şu an dikkatiniz bendeyse, bana odaklandıysanız sizin bilinç alanınızın kısmı burası, diğer kalan kısmı ise bilinçlik durumunuzu oluşturmuyor hocam. İşte müzik sesi varsa, içeriden geliyorsa o bilinç dışının dışında ya da kardeşinizin içeriden sesi geliyorsa bilinç alanının dışındadır. Peki bilinçaltı otomatikleşmiş eylemler ve bastırılmış dürtülerinden farkında olunmayan süreçlerimizin olduğu bir bölüm müdür? Evet hocam. Bilinç öncesi bireyin dilerse kolaylıkla erişebileceği deneyimlerin bulunduğu bir katmandır. Evet, hemen şurada bunu çizmem gerekiyor. Değerli arkadaşım şöyle düşünelim. Şöyle bir durumdan bahsedelim. Çok da uygun olmadı ama şöyle buzdağını olduğunu düşünelim. Burası bilinçtir değerli arkadaşım. Hemen altındaki bilinç öncesidir. Burası da bilinçaltıdır. En büyük alanımızı oluşturur. Değerli arkadaşım bilinç durumunda her şeyin farkındayız. Yani dikkat ettiğimiz alanın farkındayız. Bilinç öncesi ise biraz zorlamayla bilince çıkarabileceğimiz yaşantılarımızın olduğu yerdir. Bilinçaltı ise farkında olmadığımız yaşantıların olduğu yerdir. Özel tekniklerle farkına varabiliriz. Onu söyleyelim. Peki bilinç hali mutlak bir uyanıklık ya da mutlak bir farkındalık düzeyi olarak değerlendirebilir mi? Mutlak olarak değerlendirilemez. Bak bunu söyleyelim. Peki bilinç düzeyi bireyin dikkatinin yöneldiği uyarıcılara göre farklılık gösterebilir mi? Evet, gösterebilir. Gelelim 6. soruya. 6. soruda bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye bir soru görüyoruz. Bakalım, psikoterapist Arda bir cerrahın ameliyat sırasında korkusunu bastırarak soğukkanlı kaldığını ancak bu bastırmanın zamanla onda baş ağrıları oluşturduğunu görüyor. Öte yandan bir çağrı merkezinde çalışan öfkesini bastırmak için ne yapıyor? Yürüyüş ve meditasyonla öfkesini dengeliyor. Hem iş performansını hem de özel hayatındaki uyumu artırıyor. Ayda'ya göre duyguların bastırılması kısa vadede işe yarasa da uzun vadede sağlığı olumsuz etkileyebilirken uygun biçimde düzenlenmesi bireysel ve toplumsal açıdan faydalıdır. Yani şimdi cerrahın soğukkanlı davranması iyidir ama sürekli bastırdığı için kendisine zarar veriyor. Diğer arkadaşımız ne yapıyor? Çağrı merkezinde stresli durumlar yaşıyor. İşte gelen sayıyor, sizin şöyle böyle. Halbuki o orada sadece çalışan, daha stresli durumlar maalesef yaşanıyor. Ne yapıyor? Meditasyon yapıyor, yürüyüş yapıyor. Bu şekilde hem kişisel hayatını hem iş hayatını dengelemiş oluyor. Peki neye ulaşılamaz burada? Bastırılan duygular bedensel sorunlara, mesela baş ağrısına neden oluyor mu? Oluyor. Duygular uygun şekilde yönetildiğinde bireyin yaşam kalitesi artar mı? Artar hocam. Duyguların ifade etme biçimi sosyal bağlamdan, sosyal ortamdan bağımsız mıdır? Öyle şey olur mu ya?
Duygularımız sosyal ortama bağlı olarak gerçekleşen bir durumdur. Dolayısıyla yanlış. Peki duygu düzenleme bireyin hem içsel dengesini hem de toplumsal ilişkilerine katkıda bulunur mu? Bulunur. Bakın burada ne yapmış? Özel hayatını ve iş hayatındaki uyumu arttırmış. Peki bastırılan duygular uzun vadede psikolojik sorunlara neden olur mu? Olur hocam. Cevap ne olmuş oluyor? C şıkkı. Geçelim değerli arkadaşım 7. sorumuza. 7. soru dikkatle ilgili bir soru görüyoruz. Diyor ki bu üç durumda Deniz'in dikkat yönelimi sırasıyla aşağıdakilerden hangisine örnektir? Şimdi kendisi ders çalışıyor bir kütüphanede. Yan masadaki arkadaşının telefonundan bir anda çok yüksek ses. Bak dalmışsın çalışıyorsun, birden çok yükseldi. Ne diyelim mesela son dönemin popüler şarkılarından bir tanesi çalışıyor. İşte ne diyorlardı? Ne yapıyorsun mesela gibi değil mi? Şarkı böyle buz büyük bir sesle birden ne yaptın? Başını dönmek zorunda kaldın. Ya da karşıya odaklandın ya da başını kaldırdın. Burada değerli arkadaşım nasıl bir dikkat var? Pasif bir dikkat var. Çünkü senin dikkatin orada değildi başta. Buradaydı. Dış uyarıcı dikkatini çekti. Buna biz pasif diyoruz. O halde şunu eleyelim. Şunu da eleyelim hocam. İkincisine bakalım. Şöyle de yapalım. Bunu da eleyelim. Masasında birçok test kitabı bulunmasına rağmen o gün sınavda çıkacağı söylenen konulara ait testleri çalışıyor. Bir sürü uyarıcı içerisinde sadece ilgili olan uyarıcıya çalışıyor. Aktif dikkat. O halde ikincisi aktif olacak. Bu da pasifmiş. Eledik bunu. Bu da tamam. Mola sırasında arkadaşla sohbet ederken kütüphane girişinde yer alan geleceğin mühendisleri toplantısı afişi dikkatini çekiyor. Hedefi mühendislik ve konuşmayı bırakıp afişe yöneliyor. Şimdi dikkatini dışsal bir uyarıcı çekti mi? Çekti. Pasif dikkate sakın ha gitme. Bu zorunlu mesela bir ambulans sesi, biz konuşuyorduk kendi aramızda. Senle ben konuşuyorduk. Sonra ne oldu? Ambulans sesi geldi. Biz ikimiz de baktık. Bu pasif dikkattir. Ama burada değerli arkadaşım aktif dikkat var. Kişi kendisi mühendis olmak istiyor. Seçici bir algı var ve bu algıdan dolayı ne yapıyor? Kendi içinden gelene yöneliyor. Yani dışsal gibi görünse de aslında ki o mühendislik mesela doktorlukla ilgili bir şey asılmış, dikkatini çekmemiş. Ya da başka bir şey asılmış, dikkatini çekmemiş. Dikkati içsel bir durum söz konusu. İçsel bir durum söz konusu olduğu için aman dikkat edelim, aktif dikkattir. İnşallah düzgün anlatmışımdır. Tekrar anlatmak istiyorum. Şüphe kaldı içimde. Değerli arkadaşım, içimizden gelen bir durum olduğu için burada aktif dikkat var. Bak konuşuyoruz ama kişi hayali olan bir durumu görüyor. Hemen ona yönelmiş oluyor. Burada yüksek bir ses yok. Bir gürültü yok. Bir dikkatini çekecek başka bir durum yok. O yüzden aktif bir dikkat. Cevap A şıkkı. Gelelim 8. soruya. 8. soru meditasyonla ilgili bir soru. Diyor ki aşağıdaki yargılardan hangisi meditasyon doğasına uygun değildir? Öncelikle parçamızı okuyalım. Meditasyon bireyin zihinsel faaliyetlerini belirli bir odak noktasında yoğunlaştırarak içsel bir dinginliğe ulaşmasını amaçlayan uygulamaların genel adıdır.
Geleneksel Doğu öğretilerinde manevi aydınlanma ve ruhsal arınma amacıyla kullanılan meditasyon modern psikolojide ne oluyor? Kaygı bozuklukları, dikkat eksikliği ve stres yönetimi gibi sorunlara karşı destekleyici bir yöntem olarak değerlendirilmektedir. Meditasyon sırasında dış dünyaya yönelik dikkat bilinçli olarak geri çekilirken içsel süreçler üzerine farkındalık artar. Bu durum bireyin bilinç üzerinde hem bir daralma hem de bir derinleşme yaratabilmektedir. Bakalım hangi şık meditasyon doğasına uygun değildir? Meditasyon dikkatli bilinç süreçlerini dönüştürerek hem fizyolojik hem de bilişsel etkiler yaratabilir mi? Evet, zihnin bilinç üzerindeki etkisinden bahsediyoruz. Daha doğrusu zihnin fizyoloji üzerinde, zihnin beden üzerindeki etkisinden bahsediyoruz. Bu olur mu? Olur. Peki meditasyon bireyin çevresel uyarıcıya verdiği tepkiyi azaltır mı? Azaltır. İçsel deneyime duyarlılığı artırır. Zaten tanımı da budur hocam. Bunu tanım olarak defterine yazabilirsin. Peki meditasyon sırasında dışa kapanma ve içe odaklanma var mı? Var. Zaten dış uyarıcılara, beden uyarıcılarına kapanıyorsun. Kendi içsel dünyana yöneliyorsun. Gözlerimi kapatıyorum. Neredeyse meditasyona gireceğim hocam. Meditasyon farklı kültürel bağlamlarda hem ruhsal arınma hem de zihinsel terapi aracı olarak derim. Evet, Uzak Doğu'da bir dinsel ritüel olarak görülüyor. Batı'da bir stres yönetimi olarak görülüyor. Güzel. Peki meditasyon etkileri zihinsel farkındalık üzerinde yoğunlaşırken fizyolojik süreçlerde anlamlı bir etkileşim kurmaz mı? Bunu hiçbir yerde söyledi mi? Hayır. Kurar mı? Kurar hocam. O yüzden cevabımız bakalım E şıkkıdır. Son sorumuzu da çözmüş olduk. Bir sonraki testte görüşelim. Hoşça kalın.